Çocuk ruhlu okumayı yazmayı çok severim. İngilizce okudum, bilgisayar okudum, sertifika aldım.
Maşallah.
Evet, ortaokul diplomamı aldım. Liseyi de okudum, okudum hanım kızım, öğretmenim. 5 dersten kaldım, onu da devam edemedim. Öyle işte icap etti. Hayırlısı olsun. Sizlere çok başarılar dilerim. Bir de çam ağacı çizeyim de bari. Kısırma kalma.
Çam ağacı mı çizeceksiniz?
Evet. İlim Ardahan'dır, ilçemde çıldır, doğayı süsleyen ormanı boldur. Meşhur olan balı kaşarı vardır. Her şeyin güzeldir senin Ardahan. Ya bu kadar olsun, ne yapayım o kadar. Öğretmenim, şuraya bir kısaca öğretmenim şiirinden bir kıta yazabilir miyim? Öğretmenim, senin adın ne yücedir. 18 her kaç ecedir. Kararmayan bir gecedir. Senin utkun öğretmenim. Damarımızdaki kanımız, en kutsal varlığımız, saygıdeğer öğretmenim. Orada var.
Oraya.
Buradan da bir kuş uçurdum buradan böyle böyle.
Lütfen.
İyi oldu mu öğretmenim? Notumu ver. İsmimi yazayım mı buraya?
Tabii.
18 Mayıs. 18 Mayıs. Hayırlı. İsmin nedir bakayım?
Güler.
Güler. İşte hocam.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Herkese.